Selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben de gayet iyiyim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İnşaatımı, inşaattaki son durumu göstermek için video çekmeye karar verdim. Video çekeceğim size, bugün inşaatımı göstereceğim. Ee, ya geçen hafta pazartesi günü en son beton atmıştık. Ondan sonra da bir hafta geçti. Dayım geldi. Şimdi de e, duvarlarımızı örmeye başladık. Bir iki üç gündür çalışıyoruz. Havalar çok sıcak gidiyor. O yüzden pek randımanlı da çalışamıyoruz aslında. Normalde iki üç günde tamamı biterdi ama çok sıcak oluyor. Sabah geliyoruz işte öğlene kadar, öğlen yemek falan oyalanıyoruz sıcakta. Akşamüstü tekrar geliyoruz. Öyle yapıyoruz. Yani fazla bir işimiz kalmadı gerçi duvarla ilgili ama duvarı bugün de bitirsek e, ağaçlar hızara gidecek. Onu beklemek zorundayız. Pazar günü gidecekmiş. Ağaçlar da yaş. Biraz da çekilmesi gerekiyor üstüne atacağımız ağaçların. O yüzden duvarın bir acelesi yok. Yavaş yavaş yorulmadan yapıyoruz. Şimdi inşaatıma geçelim. Nasıl olduğuna dair yani fikirlerinizi e, yazabilirsiniz yoruma. Şimdi şöyle e, biraz inşaattan bahsedeyim. Önce alta elli beş santime derinliği bayağı derindi bir su batmanı kalıbı çaktım. Demir bağladım altına. Ondan sonra da beton döktüm. Onun üzerine de şu üstteki tahtanın üzerindeki tabaka betonu yaptım. Ha, şu katman. Şunu önce yaptım. Şu yaklaşık bir e, aşağı doğru yetmiş seksen santim derinliği vardı şu betonun. Şu aşağıdakinin. Şunu da en son işte bir on yedi on sekiz santimde üstünün plakajını döşedikten sonra hazır beton gelmişti. Hatta videosunu çektim. Onu yaptım. Yani su batmanını bu seviyeye çıkarttık. Hatta aşağı kısımda göstersem eğer daha net bir şekilde görünebilir. Şöyle biraz da yukarıdan göstereyim. Yani ev hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl oldu? Yani konum olarak sizce de çok iyi değil mi yani? Burası bahçe. Köyün biraz dışında bahçede güzel bir ev olduğunu düşünüyorum. İyi oldu yani, iyi oluyor. Şuraya maliyetler olarak da onunla ilgili de bir video çekeceğim. Maliyetler biraz fazla. Çünkü malzemeden dolayı yani fiyatlar her geçen gün artıyor biliyorsunuz. Hatta demirin tonu şu anda burada sekiz bin liranın üstünde. Yani şöyle bir inşaata da yaklaşık bir ton demir gidiyor. Bir ton demirin de sekiz bin lira, sekiz bin beş yüz lira. Pirket iki buçuk lira. Taşıyıcı pirket kullanıyoruz. Onu da göstereyim biraz sonra. Şimdi kumu falan indirdim. Burada normalde pirketler buradaydı. Pirket bitti. Ee, şeyden getireceğim. Köyden getireceğim. Şimdi Evin bölmelerini göstereyim. Bunun yüksekliği, tavan yüksekliği iki metre kırk santim olacak. Burası evin girişi, balkon. Evin toplam e, şeyi seksen dört metrekare. seksen dört metrekare. İki oda, bir salon, bir mutfak, bir banyo, tuvalet, bir hol ve şöyle gördüğünüz küçük bir e, şirin bir balkonu var. Burası giriş kapı. Burada iki tane küçük yatak odamız var. Böyle hatta iskeleleri de şimdilik yaptık. Yarına hazırlık olsun diye. Ben şimdi gidip pirket yükleyeceğim. Burası ikinci oda. Burası iki tane küçük yatak odası. Burası banyo tuvalet bir olarak yapıldı. Banyo tuvalet. Şurası tuvaletin gideri. Banyonun gideri. Şurada e, şeyin gideri. Lavabonun el yıkama yerinin gideri. Burası da mutfak olacak. Burası da mutfak. Şu burası da hol zaten. Burası da evin oturma salonu. Oturma salonunu biraz büyük yaptık yani diğer yerlere göre. Diğerlerini küçülttük. Mutlu. Biz de burada ben inşaatta çalıştığımızdan dolayı e, Mutlu'yu da buraya getiriyorum. Böyle bağlıyorum. Yeşilliğini alıyor, yayılıyor. Yani bunun yüksekliği daha on iki sıra olduğu zaman iki metre kırk santim oluyor. Yani yaklaşık bir dört beş sıra şeyimiz kaldı, duvarımız kaldı. Burada da malzeme bitti. Malzeme getireceğiz. Sizce ev nasıl oluyor? Şu aşağı kısmın şeyini göstereceğim ben. Su batmanını göstereceğim. Şöyle alta şunun şeyi şu altta, altı önce döktük demirli beton. Üstüne de şurayı da bir yirmi santim olarak sonradan beton döktük. Burada iki tane cam var, aşağıya bakıyor. Evin giriş kısmı da ön taraf bahçeye bakıyor. Şöyle ön taraftan da göstereyim hatta. Bu da ben seyrediyor. Şu motor olmasa daha iyi gözükecek. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz tekrardan. Böyle kısa bir video çekmek istedim. İnşaatın son durumuyla ilgili. Yani şeyde hazır beton geldi. Beton da bayağı Sağlam oldu tabanın betonu. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın. Biraz saç sakal birbirinde karardım. Güneşte yandım. Ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı günleriniz olsun. Diğer videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz.